Bahtiyar odur ki, Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı, büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nevindeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir.
Şahsiyetini, şahsiyetini ve enaniyetini. Şimdi herkesin kendi bulunduğu muhitinde bir şahsiyeti var. Yani kayda kuyuda girmeyen, kitapta yazılı olmayan ama filanca ağa, falanca bey, filanca hani o namıyla şöhret bulan birçok insan şahsiyetini de o havuza arıtmak, eritmektir. Şahsiyetini de, yani o nam, şan, şöhret denilen şeyi dava uğrunda, meselesi uğrunda o faaliyeti gösteren cemaatin şahs-ı manevisinin içerisine atmaktır, eritmektir. Ee, şeyde Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Kudüs'ün fethinde bilinen hikaye, işte hizmetçisiyle nöbetle binen şeye gidiyor. Oraya gitmeden evvel Medine-i Münevvere'de Müslüman şeyler sahabe diyor ki ya Resulallah, ya Emirel Müminin, koskoca şeyin fatihisin sen. Yani birçok fetihler yaptın. Ayrıca da Kudüs-ü Şerif'e ziyarete gidiyorsun. Size bir güzel cübbe giydirelim. Cübbesi yamalıydı. Onda hikmet var, o ayrı. Cübbesinde yama vardı Hazreti Ömer Efendimiz'in. Diyor ki bize İslam'dan daha yüksek bir şeref mi bahşedecektir bu elbise? Elbise neye yarayacak diyor. <laughs> Elbise neye yarayacak? Bize İslam'dan daha büyük bir şeref mi vardır? O cübbeyi de rivayetlere göre sırtından çıkarmamış çünkü Resulullah'ın zamanında giymiş o cübbeyi. Onu değiştirmemiş. Eskidiği için yamalatmış ama yine onu giymiş yani Resulullah'ın zamanında. İslam'dan daha büyük bir şeref mi var? Bu şerefi anlamak lazım. Ben bir zaman birisiyle konuşuyorum telefonda. Ee, bir İslam meselede konuşuyoruz. Biraz münakaşa vari. Adam kim olduğunu biliyorum. Prof. Dedi ki sen benim dedi ilmi kariyerimi şeyimi sen beni tanıyor musun dedi.
Dedim sakın İslam'dan, Risale-i Nur talebeliğinden yukarı bir şey söylemeyesin bana. Sakın. Profum, doçentim bilmem, sen seni o kadar küçültme. Sen İslam'la şereflenmişsin ve Risale-i Nur talebesisin. Talebesin yani. Bundan daha yukarısını sakın. Bundan yukarısı yok çünkü. Sakın kendini küçültme. Öyle deyince herif ağzını toparladı. Bize şeref olarak içinde bulunduğumuz hizmet ve İslamiyet kafidir. Ağa, paşa, bey, bilmem sultan, bunlar küçük hadiseler. Şahsiyetini de onun havuzun içine atmaktır, eritmektir. O pek dikkat çekmiyor. O enaniyetin yanında o şahsiyet kelimesi pek dikkat çekmiyor. Halbuki enaniyet kadar enaniyetin de beslendiği, enaniyetin de beslediği bir şahsiyet meselesi var. Filanca adam, falanca veya kendi kendine işte sabahleyin çıkarken beş on dakika aynanın karşısında ne olduğunu tanımaya çalışan bir cins. O yani onu da dava içerisine atıp eritmek lazım geliyor. Şahsiyetini ve enaniyetini. Şahsiyetini ve enaniyetini. Burada şahsiyet de mühim. Şahsiyet de mühim. Hani herhangi bir hadise oldu mu sen ben tanıyor musun? Kim olduğumu biliyor musun? İşte o kim olduğunu bildiren o şahsiyeti dava uğrunda pervasızca harcamak lazım. Davanın içine atıp öyle bir şahsiyet göstermemek lazım. Bir tane Sadullah'ın Nutku vardı, Allah rahmet etsin, doktor Konyalı. Doktor Sadullah Nutku. İşte bir Risale-i Nur cemaati bir yerde bulunsa, hepsini nurcu desen en sona o kalır yani seçten en sona o kalır. Haliyle, tavrıyla, elbiseleriyle. Halbuki kültür ve tahsil itibariyle hepsinden yukarı. Şahsiyetini eritmiş, bitirmiş yani. Dava içinde eritmiş. Dava içinde eritmiş. Evet. Buyurun.
Evet, bahtiyar odur ki Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı, büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nevindeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuz içine atıp eritendir.
Şahsiyet meselesi üzerinde hemen hemen hiç durulduğunu fark etmedim ben. Halbuki o da enaniyet kadar kuvvetli bir şey. Yani yanlış anladığı izzetini, dokuz madde var ya, on birinci sözde miydi o?
Yirminci lemada efendim.
Ha?
Yirminci lemada.
yirminci lemada. Onu aç bakayım. Yanlış anladığı izzetini. Bu, bu acı şeyi görmemenin dokuz çaresi var diyor değil mi?
Meşe Evet.
Ha, orayı yok işte, orayı aşağısın. Hı.
İşte bu müthiş sebebin verdiği vahim neticeleri görmemenin yegane çaresi dokuz emirdir.
Hı.
Müsbet hareket etmektir ki, yani kendi mesleğinin muhabbetiyle hareket etmek. Başka mesleklerin adaveti ve başkalarının tenkisi onun fikrine ve ilmine müdahale etmesin, onlarla meşgul olmasın.
Evet, demek ki İslam cemaatleri içerisinde bir cemaat veya bir cemaat mensubu kendi mesleğinin muhabbetiyle çalışacak. Kendi mesleğinin iyilikleri üzerinde duracak. Onun millete anlatmanın çarelerini arayacak. Onun ilmi tarafını, fıkhi tarafını ilahir. Yani kendisiyle kendisine anlatacak. Daha kendisine başlamadan filanca grup böyle yanlış, filancası böyle hain, filancası böyle bilmem ne. Onu yapmamak lazım. O müsbet hareket değil. Müsbet hareket başkasıyla uğraşmamaktır. Sen kendi işine bak. Kendi mesleğinin güzelliğiyle hareket et. Onu sev, onu anlatmaya çalış. Onu tanıtmaya çalış. Onu yaşamaya çalış. Başkalarının kötülüğü, yanlışlığı senin fikrine ve ilmine müdahale etmesin. İşte şunların şu hareketi, şu hadise terstir. Bu ayete terstir. Bu bilmem neye terstir. Bir şeyde Konya'da o seyahatler sırasında bir yerde abdest alıyorum. Merkezde bir cami var güzel. Birisi geldi bana tebelleş oldu. Genç bir çocuk da. İşte filanca surenin filanca ayetinde şöyle diyor. Filanca surenin filanca ayetinde böyle diyor. Ben abdest aldım, bitirdim. O hala konuşuyor. Yani bizim yanlışlarımızı anlatıyor. Yani ayet değil. Oku, ayeti o yüzüne okuyamaz yani. Ezberlemiş. Abdesti bittikten sonra dedim, delikanlı ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dedi buyur. Dedim sen böyle yüz sene kulağımın dibinde vıngırdasan hiç seni dinlemeyeceğim.
Onun için boşuna emek yemedim. Ne sen vaktin kaybet, ne beni meşgul et. Hadi canım. Çek git dedim. Ha, çekti gitti. Başkasıyla uğraşıyor yani. Başkasıyla. Derdi başkası. Derdi başkası. Kendisinden uğraşmıyor. Onu yapmamak lazım. Herkes kendi mesleğinin güzelliğiyle meşgul olmalı. Başkalarını tenkit etmemeli, tenkis etmemeli, onların kötülüğünü ortaya koymamalı. Onlarla uğraşmamalı. Birinci madde bu. Evet.
Belki daire-i İslamiyet içinde hangi meşrepte olursa olsun medar-ı muhabbet ve uhuvvet ve ittifak olacak çok rabıta-i vahdet bulunduğunu düşünüp ittifak ederek ve haklı her meslek sahibinin
Madde değişti mi? Ya onu bildireceksin.
belki daire-i İslamiyet içinde hangi evet.
İki, ikiye mi geçtin? E o belirt diyorum ben sana.
İkinci, belki daire-i İslamiyet içinde hangi meşrepte olursa olsun medar-ı muhabbet ve uhuvvet ve ittifak olacak çok rabıta-i vahdet bulunduğunu düşünüp ittifak ederek.
Hı.
Üçüncüsü,
Tamam, ittifak ederek. Demek ki Müslümansa senin hoşuna gitmeyen şeyler olabilir. Ama onda senin malın olan çok şeyler var. Evvela kelime-i te- tevhid, kelime-i şehadet getiriyor. Kıbleye dönüp namaz kılıyor. Senin peygamberini peygamber tanıyor. Kitabını kitap tanıyor. Ne melaikeye iman ediyor, ahirete iman ediyor. Yani yüzlerce, binlerce beraber olduğunuz meseleler var. Bir meseleye senin kafan yatmıyorsa veya o yanlış yapıyorsa kafanı ona takıp ona düşmanlık etmemek lazım. O cemaate düşmanlık etmemek lazım. İşte şimdi bize sualler geliyor bazen. Filanca cemaat hakkında ne diyorsunuz? Allah onlardan razı olsun. Bizim yapamadığımız onlar yapıyor. E şimdi Risale-i Nur talebelerinin vazifesi imanı tahkikinin neşri, ehli imanı dalaletten kurtarmak. Yani biz iman üzerine çalışıyoruz. Bizim meşrebimiz, mesleğimiz imanı hak, tahkikiyi yerleştirmektir. İşimiz bu. E ama bununla uğraşırken yeni yeni gençlere Kur'an öğretmek lazım değil mi? He? Öyle değil mi? E şimdi ben kendi işimi bırakıp ondan uğraşamıyorum. Birisi gelmiş, Allah ondan ebediyen razı olsun, Kur'an öğretiyor. Şimdi bana soruyorlar, o cemaat hakkında ne dersin? Ne diyeceğim ben onların ayağını Abdest suyunu içecek durumdayım yani. Allah razı olsun, bizim işimiz bu. Yani biz bununla uğraşıyoruz, o benim yapacağım işi o yapıyor. Kur'an öğretiyor. Ne diyeceğim yani ben ona? İşte filanca hoca falan filan. Yahu o kadar zındık var ki, o kadar dinsiz, imansız, kitapsız, Allahsız adam var ki yani. Şimdi o hocaya sıra gelmez ya. Sıraya koysan seksen milyonun ta kuyruğunda kalır o hoca. O kadar çok insan var aleyhinde bulunacağın, bulunacağın insan. Hulasa onların için, onların uğraştığı işte senin de malın olan çok güzel şeyler var. Senin de beraber onunla yaşadığın çok hakikatler var. Onun aleyhinde bulunma. Bu sana lazım değil. Evet. Üçüncüsü.
Üçüncüsü ve haklı her meslek sahibinin başkasının mesleğine ilişmemek cihetinde hakkı ise mesleğim haktır yahut daha güzeldir diyebilir. Yoksa başkasının mesleğinin haksızlığını veya çirkinliğini ima eden hak yalnız benim mesleğimdir veyahut güzel benim meşrebimdir diyemez olan insaf düsturunu rehber etmek.
Evet, birisi gelip senin uğraştığın hizmete muhalefet ettiği zaman, siz şöyle yanlışsınız, böyle yanlışsınız, öbür yanlışsınız dediği zaman senin zoruna gidiyor mu? Gidiyor. E senin zoruna gittiği gibi sen başkasının aleyhinde bulunduğun zaman da onun zoruna gidiyor. Öyle değil mi? Madem senin hakkındır ki hak bildiğin yolda kimse gelip senin tekerine taş koymasın. Kimse gelip senin yanındaki öğrendeki insanları şöyle oldu böyle oldu deyip yanlışa götürmesin. Sen bu hakkındır. Bu hakkı kendinde görüyorsun ve haklısın. Sen haklıysan başkasına da o hakkı tanı. Kimsenin mesleğiyle, meşrebine uğraşma. Sizin şu yanlışınız var, bu yanlışınız var, öbür yanlışınız var. Ya kainatta yanlışsız kim var? Kainatta yanlışsız bir hareket, bir insan göster bana öyle. Beşerse, insansa yanlış yapar. İsmet sıfatı olan peygamberlerde bile yanlış var. Allah hemen düzeltiyor, ismet sıfatı var onların. Zelleler oluyor. Allah hemen melaikeyle onun yanlışını düzeltiyor. Tarihte bunun misalleri çok. Ki Bedir'de kuyular meselesi. Öyle değil mi? Bedir'de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz erken gitti Bedir mahalline. Bir yere kondu. Ashabtan biri gitti dedi ya Resulallah, buraya vahiyle mi kondunuz?
Yoksa tedbir olarak mı kondu? Dedi ki vahiy olarak değil, ben tedbir olarak buraya kondum. O zaman ya Resulallah hemen kalkıp gidip kuyu başlarını tutalım. Kuyuya hakim olan harbe hakim olur dedi. Hemen Efendimiz de onun içtihadına uydu. Hemen ordugahı kaldırdı, gittiler kuyuların başını tuttular. Hata yapar. Hata yapar. Ama Allah-u Azimüşşan ona melaike gönderir. İsmet sıfatı var çünkü. O hatasını düzeltir. Yani insansa kusur yapar. İnsansa yanlış yapar. Kusursuz, yanlışsız insan yoktur. Derecesine bakmak lazım. E bu adam hedefinde, maksadında imana, Kur'an'a, İslam'a hizmet etmek var. E bazı şeylerini de görmeyiver kardeşim. Ya sen işine gelmiyorsa görme. Hulasa başkalarının mesleğiyle, tenkisiyle uğraşma. Senin kendi mesleğinden başkası uğraştığı zaman sen nasıl zoruna gidiyor? Sen de başkasının şeyiyle uğraşma. Evet.
Dördüncüsü ve ehli hakla ittifak, tevfik ilahinin bir sebebi ve diyanetteki izzetin bir medarı olduğunu düşünmekle. Beşincisi
Evet. Demek ki tekrar oku.
ve ehli hakla ittifak, tevfik ilahinin bir sebebi ve diyanetteki izzetin bir medarı olduğunu düşünmekle.
Düşünmekle. Orada dur. Demek ki Allah yardım edecek mi? Bil ki siz bir olduğunuz zaman yardım edecek. Allah'ın yardımı, Allah'ın tevfiki, imdadı, inayeti sen diğer Müslümanlarla birlik olduğun zaman gelecek. Tevfik-i ilahinin sebebi Müslümanların bir araya gelmesidir. Müslümanlar bir araya geldi mi Allah onlara yardım eder, imdat eder. Tevfik-i ilahi ondan sonra semadan nüzul eder. Bunu bil. Bunu bilerek müminlerin, Müslümanların aleyhinde bulunma. Onların tenkisiyle uğraşma. İşte o, onlar şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar, öyle yapıyorlar. Onlarla niye uğraşıyorsun yani sen? Niye uğraşıyorsun? Kendi işinle uğraş. Elbette bir bildikleri vardır. Elbette bir düşündükleri vardır. Biz şimdi biliyorsak ki o adamlar Kur'an'a, imana, İslam'a düşman değil. Bunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O halde o adamın işine karışma. Eğer yardım etmek elinden geliyorsa git yardım et. Gelmiyorsa karışma. Takoz koyma, taş koyma tekerine.
Evet. Bil ki onlarla beraber, onlarla birlik olduğun zaman Allah'ın yardımı gelecektir.
Beşincisi, hem ehli dalalet ve haksızlık tesanüt sebebiyle cemaat suretindeki kuvvetli bir şahs-ı manevinin dehasıyla hücumu zamanında o şahs-ı maneviye karşı en kuvvetli ferdi olan mukavemetin mağlup düştüğünü anlayıp ehli hak tarafındaki ittifak ile bir şahs-ı manevi çıkarıp o müthiş şahs-ı manevi dalalete karşı hakkaniyeti muhafaza ettirmek.
Evet. Demek ki bakın cemaat zamanı şimdi. Şimdi artık şahısların kuvveti bahse konu değil. Bir tek cemaatin kuvveti de bahse konu değil. Cemaatlerin bir araya gelmesi. Şimdi bakın bu heriflerin tellerine, bam tellerine dokunduğun zaman her yerden filanca dernek, falanca vakıf, falanca bilmem ne, yüzlerce vakıf, dernek, bunlar nerede kalmışlar, nerede yaşıyorlar hayret edersin. Hepsi ayağa kalkar. Biz işte kazanımlarımızı yedirmeyeceğiz, biz işte demokrasiden vazgeçmeyeceğiz, biz işte laikliği bilmem ne etmeyeceğiz. Hepsi birden ayağa kalkıyorlar. Ve şahs-ı manevi olduğu için bu kadar insana karşı e, siyasilerin bir özelliği vardır. Siyasilerin bir özelliği vardır. Kuvvet neredeyse siyasi orada olur. Kuvvet neredeyse siyasi orada olur. O lider kabiliyetinde olup inkılap yapmak istidadında olan insanlar müstesna. Ki onlar da tarihte az gelir. Yani millet ne derse desin iş yapabilecek lider kabiliyetinde insanlar azdır. Herkes milletin temayülüne bakar. Çünkü dört sene sonra sandık var. Alacağı reyi düşünür adam. Siyasinin özelliği budur. Onun için katiyen siyasilere güvenilmez. Kesinlikle. Babanın oğlu olsa, kardeşin olsa tedbirli olacaksın siyasiye karşı. Özelliği budur çünkü. Özelliği budur. Yani senin grubun filanca gruptan çok azsa, aşağıysa maddeten, sayı itibariyle siyasi kim olursa olsun baban olsa orayı tutar. En azından göstermelik tutar. Ha, dikkat edeceksin. Şimdi ne okudun?
Hem ehli dalalet ve haksızlık.
Şimdi bu şahs manevi, şahs manevi Müslümanlar bir e, kütle, bir grup, bir kuvvet meydana getirip karşıya ortaya koymadıkça Şahs-ı manevinin kuvveti öbür tarafta oldukça siyasi kim olursa olsun oraya prim vermeye mecburdur. Kim olursa olsun. Yani şimdi yüzde yüz tasvip ettiğimiz, desteklediğimiz bir adam var işte. Bu da buna dikkat eder. Siyasetçinin özelliği budur. Bu da buna dikkat eder. Ancak kim dikkat etmez? Davasına kilitlenmiş, gözü kara. İşi bitirmeye gelen bir adam. Millet ne derse desin Allah'ın dediğini koyacağım der. O ayrı mesele. Reye, po, po, bilmem neye, şuna buna bakmaz. Ama normal seçimle, normal reyle gelmiş adam kim olursa olsun buna dikkat eder. O halde ne yapmak lazım? Ehli iman tarafında ehli küfürle mücadele edecek bir şahs-ı manevi çıkarmak lazım. Bir güç meydana koymak lazım. Birleşmek lazım geliyor. E birbiriyle uğraşırsan nasıl birleşeceksin? Bizim arkadaşlardan bir ikisi bir zaman, herhalde doksanlı senelerdeydi. Bir camiye gitmişler, namaz vakti. Camiye gitmişler, abdest alıp namaz kılarlar. O cami de belli bir cemaatin camisi. Bizim arkadaşlar canlarını zor kurtarmış. Bu saç uzatmayı nereden çıkarttınız siz? Bid'at çıkarıyorsunuz diye. Saçları uzun diye arkadaşları tekme, tokat zor canlarını kurtarmışlar. Ya şimdi bu kafayla ne yapacaksın sen ya? Bu kafayla ne yapacaksın? Tamam, senin kafanın asker tıraşı olabilir, kimse bir şey demiyor. E bırak bazısı da saçını uzatsın. İsterse topuğuna kadar gelsin, ne istiyorsun ya? Allah Allah. E bu adam Allah'a inanmış, namaz kılmaya gelmiş oraya. Sen saçın niye uzun? Şaka değil ha, şaka gibi geliyor değil mi? Şaka değil. Arkadaşlar canını zor kurtarmışlar. <laughs> Bu kafayla ne yapacaksın ha? Allah-u Azimüşşan böyle bir cemaate nasıl imdad etsin, nasıl yardım etsin yani? Böyle bir İslam cemaatine. Hulasa, eğer Allah'ın nusretini, yardımını talep ediyorsan birleşeceksin. Müslümanların ayıbıyla uğraşmayacaksın. Yani.
Altıncısı ve hakkı batılın savletinden kurtarmak için
Evet. Hakkı batılın savletinden, hakkı batılın düşmanlığından, tagallübünden, tahakkümünden, ezmesinden kurtarmak için ne yapacaksın?
nefsini ve enaniyetini
Nefsini ve enaniyetini, nefsini ve enaniyetini bırak.
Nefsini ve enaniyetini bu uğurda feda et. Ta ki Müslümanları zilletten kurtarasın. Sonra
Ve yanlış düşündüğü izzetini
yanlış düşündüğü izzetini, Hazreti Ömer Efendimizin mübarek sözü, İslam bize izzet olarak İslam kafidir. Sen İslam'dan başka izzet mi arıyorsun? İzzet olarak bize İslam kafidir. Ağalığı, paşalığı, namı, namı şöhreti bir tarafa bırakıp, boyun kesip, İslam'ı zalimlerin tasallutundan kurtarmak için diğer mümin kardeşinle ittifak edeceksin. Yanlış düşündüğü izzetini. Sonra
ve ehemmiyetsiz rekabetkarane hissiyatını terk etmekle ihlası kazanır, vazifesini hakkıyla ifa eder.
bir zaman bir arkadaşımız vardı. Çok iyi ahbabımızdı yani. Çok iyi, Allah taksiratını affetsin. Vefat etti. Bu Aczmendi yeni çıktığı zaman işte dergahta zikir, ders vesaire. Aynen bunun gibi şey yapıyoruz yani. O sıra bana suikast yaptılar. FETÖ iki üç defa benim üstüme araba sürdü. Bazı tekliflerde bulundular. Kabul etmedim. İki defa, üç defa üstüme resmi araba sürdüler. Sabah namaza giderken. O arkadaş, kendisi de bir tarikatın şeyhi yani. O arkadaş hemen bir şey çıkarttı. Oğlu Ahmet bunu yaptı diye. Oğlu Ahmet arabayı onun üstüne sürdü. Oğlu Ahmet yaptı. Telefon açtım kendisine. Dedim ya abi sen <laughs> böyle bir şey söyleniyor, senin söylediğini söylüyorlar. Ee, bunu nasıl söylersin sen? Aynen şöyle dedi. Aynen şöyle, o şimdi Divan-ı İlahi'de, ben de buradayım. Hesabı görülecektir yarın. Aynen şöyle dedi. Hacı, dedim buyur abi. Seni yıkıncaya kadar ne lazımsa onu yapacağım dedi. Aynen böyle. Hacı, buyur abi dedim. Yaştan bizden büyük. Her zaman beraberiz ha. Her zaman beraber birbirini seven adamlarız yani.
Tabi Aczmendi şaşalandı, çoğaldı, dağıldı, gel, gelişti, şey yaptı. E kendisi o dergahında üç kişi, beş kişi sağdan say beş, soldan say dokuz. Onu hazmedemedi. Aynen böyle dedi bana. Dedi hacı dedim, seni yıkıncaya kadar ne lazımsa onu yapacağım dedi. Yapmamak lazım. Bunu yapmamak lazım. O mertti, mert bir adamdı. Açıkça söyledi o. Mert bir adam. Açıkça söyledi. Bir de namert var ki içinde tutar, açıktan da söylemez. Bildiğini yapar, açıktan da söylemez. O da onun namerdidir yani. Arkadaş mertti o. Ne namerdini ne merdini yapmamak lazım bunu. Müslümanla uğraşmamak lazım. Kim kazanır? Kim kazanır? Şimdi Allah gani rahmet etsin. Allah taksiratını affetsin. Allah'ın inayetiyle de ehli saadettir. Mısıroğlu abimiz kazansa, dediğini yapsaydı kim kazanacaktı? Biz kazanacaktık. Müslümanlar kazanacaktı. Hilafet-i Muhammediye gelecekti. Ayasofya'dan Sancak-ı Şerif'i kaldırıp yürüyecekti. Kim kazanacak? Niye sen Mısıroğlu'nun aleyhinde bulunursun? Ne diye bulunursun? Hangi vicdan buna müsaade, hangi din buna müsaade eder? Olabilir, senin işine gelmeyen taraflar vardır, insandır. Ama esas da bir senin işini görüyor. O kazansa sen kazanacaksın. E şimdi Aczmendi kazansa o tarikat şeyhi kayıp mı edecekti? O kazanacaktı, şeriat gelecek, bunda ne olacak? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.